Sevgili dostlar merhaba. Bazılarınızın bildiği gibi yaklaşık on hafta önce yerel bir gazete ve web sitesinde yaşamın değişik alanlarına ilişkin düşüncelerimi sizlerle paylaşma amacıyla haftalık yazı yazmaya başlamıştım. Bu çabamın nedeni temel insanlık görevlerimizin başında yaşamımız boyunca elde ettiğimiz bilgi ve birikimlerimizi paylaşmak, görev ve sorumluluk duygusuydu. Paylaşılamayan bilgi ve tecrübeler bence toprak altında varlığından bile haberdar olmadığımız madenler gibidir. E, kimseye bir yararı yoktur. Bütün insanlık süreci bu bilgilerin ve becerilerin e, bir sonraki nesle aktarılması macerasıdır zaten. Ee, yaşamın bu diyalektiğini Nazım Hikmet'in ünlü dizesi çok güzel anlatır. Şöyle der Nazım: ben babamdan ileri, doğacak çocuğumdan geriyim. Yani babamdan ileriyim zira o bildiklerini bana öğretti. Ben ondan aldıklarımın üzerine yeni ve farklı bir şeyler kattım. Bu nedenle babamdan ileriye geçtim. Şimdi sıra bende. Öğrendiğim ve bildiğim her şeyi çocuğuma ya da ardımdan gelecek nesillere aktaracağım. Ee, onlar da üzerlerine bir şeyler katacaklar ve beni geçecekler. Böylece de yaşam ileri doğru devam ederek gelişecek. Elbette paylaşılacak bu birikimler bilgi sahibi olmadan edinilen fikirler olmamalı. Bunun için de tüm yaşamımız boyunca araştırmalı, merak edip soru sormalı ve doğru cevapları bulmaya çabalamalıyız. Bu şekilde bulacağımız cevaplar mutlak doğru olmayabilir. Ama bir araştırma ve çaba ile elde edeceğimiz sonuçlar e, yanlış bile olsa zaman içerisinde karşıtını, yani doğruyu buldurması bakımından gene de anlamlı olacaktır. Haftalık yazılarımın yazılı basında, yani gazetede yayınlanma maceram ne yazık ki on haftada sona erdi. Son yazım olan Türk Olmak Kolay Değil başlıklı yazımı fazla eleştirel bulan gazete yöneticisi ve web sitesi yöneticisi arkadaşlar yayınlayamayacaklarını söylediler. Arkadaşlarım bu kararlarını anlamakla beraber onlara hak vermem mümkün değil. İlk sayımda belirtmiştim ben Kral Çıplak diyeceğimi. Köşemin adını da zaten bu yüzden Kral Çıplak koymuştum. Ee, ama ne yazık ki daha ilk haykırışımda e, yanımdan uzaklaşmaya çalışanların gazete ve basın yöneticileri olması beni ayrıca üzdü. Bu arkadaşların e, verdiği tepkiyi haklı bulmamakla beraber anlıyorum. Zira bu durum bizim için çok da yeni değil. Bu olay bana yıllar öncesinde yaşadığım bir olayı hatırlattı.
E, iki bin sekiz yılında bazılarımızın hatırlayacağı üzere Almanya'da Deniz Feneri Derneği davası diye bir olay yaşanmış ve Frankfurt Eyalet Yüksek Mahkemesi dernek yöneticilerini e, topladıkları paraları amaçları dışında kullandıkları gerekçesiyle e, hapse çarptırmıştı ve derneğin mal varlığına kamu adına el koymuştu. Bu olay e, Türkiye'de o sırada iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi ile de ilişkilendirilmişti. Hürriyet Gazetesi'nin o dönem Almanya baskısındaki e, yazı işleri müdürü olan ve aynı zamanda avukat olan arkadaşım Ali Gülen, e, şu an Sözcü Gazetesi'nin Almanya temsilcisidir kendisi. Bu davayı hem gazeteci hem de avukat kimliğiyle yakından izlemiş ve tüm dava sürecini kitaplaştırarak Türkiye'de yayınlatmak istemiş. Bir gün beni aradı. Yayıncı bulmakta zorlandığını ve yardım etmemi istedi. Ben de Ali'den kitap çalışmasını getirterek birkaç yayıncı arkadaşıma gönderdim. Aradan günler geçti. Kimseden ses çıkmayınca kalkıp Cağaloğlu'na gittim. İlk gittiğim yayın evinde aldığım, abi kitap çok iyi ve de çok satar ama biz kusura bakma yayınlayamayız. Zira hükümet kapımıza iki tane maliyeci gönderir. Onlar da gözümüzün üzerinde kaşımız var diyerek bize ceza yağdırır. Kusura bakma cevabı beni o an için dehşete düşürdü. E, ne yazık ki sonradan bu endişeyi haklı çıkaracak pek çok örnek yaşadık ve hala da yaşamaktayız. Bu gerçeğe rağmen korkup kabuğuna çekilmek en başta kendine gazeteci diyenlere yakışmayacak bir davranış. Elbette kişisel bir çıkar uğruna güç odaklarına yaranma e, telaşındaki çakma gazetecilerden değil, gerçek gazetecilerden bahsediyorum. E, gazetecinin görevi halka her şeye rağmen gerçekleri ve doğruları anlatmaktır. Gerçek ve doğru ise her zaman güç ve iktidar sahiplerini kızdırır. Yöneticileri kızdırır. Onlar toplumu her zaman masal ve yalanlarla yönetmeyi tercih ederler. Gerçekler işlerine gelmez. Bu nedenle de bir gazeteci, gerçek bir gazeteci ise her zaman bu odaklarla çatışmaya ve sonuçlarına hazır olmalıdır. Bu cesareti olamayanlar da kendilerine başka meslekler edinebilirler. Umarım herkesin saygı ve eleştiri sınırları içerisinde kalarak korkmadan devleti, hükümeti, muhalefeti, siyasi partileri, her türlü kurum ve insanları özgürce ve içinden geldiği gibi otosansürsüz eleştirebileceği ve eleştirilerin özgürce yayınlanabileceği bir güne kavuşuruz. O güne kavuşmak için de bir bedel ödenmesi gerekecekse, kendilerine gazeteci, aydın, sanatçı diyenlerin o bedeli ödemeyi göze almaları gerekiyor. Tıpkı şairin dediği gibi, ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Ee, ben düşüncelerimi konuşmaktan çok yazı ile ifade etmede daha başarılı bulurum kendimi. Ee, bir anlamda konuşma özürlü bile sayılabilirim. Hele de bir de kamera önünde <laughs> olursa. Ee, yıllardır bu alanda çalışmama rağmen hep kamera arkasında kaldım. Hobi Dünyası dergisinin videolarını çekerken çağırdığımız bir öğretim üyesi iki gün uğraşmamıza rağmen kendini tanıtmayı bile beceremeyince ben de merak ettim nedir bu sıkıntının gerekçesi diye. E, tabii karizmayı çizdirmemek için de çalışma arkadaşlarımı gönderdikten sonra ışıkları ve kameraları açtım. Geçtim kameranın karşısına. İnanın üç beş cümle söylemekte ben de zorlandım. Ve tabii kayıtları, <laughs> o kayıtları o gün hemen sildim. Ama şimdi iş başa düştü. Siz de umarım yayınlayacağım videolara biçimden, görsellikten çok içerik ve anlam olarak bakarsınız. E ne yapalım? Gülü seven dikenine katlanacak artık. Şimdi dilerseniz yayınlanmayan yazımı size aynen bilgisayardan noktası virgülüne dokunmadan okuyayım ve böylece ilk videomu noktalayayım. Türk olmak kolay değil. Nazi Almanya'sından kaçıp Türkiye'ye sığınan ve İstanbul Üniversitesi'nde ders vermeye başlayan bir profesöre yüksek bir maaş verilir, lojman ve araç tahsis edilir. Yabancı öğretim görevlilerine bu imkanı veren bir ülke kendi vatandaşlarına neler verir diye düşünen profesör, Türk vatandaşı olmak için başvurur ve talebi kabul edilir. Vatandaş olunca da hemen maaşı yarıdan fazla kesintiye uğrar, lojmandan çık yazısı gelir ve tahsis edilmiş makam aracı geri alınır. Profesör hemen soluğu dönemin Milli Eğitim Bakanı'nın yanında alır, durumu anlatır ama bakanın verdiği cevap karşısında yığılır kalır. E hocam, Türk olmak kolay değil. Dün gazetelerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni tip koronavirüs yani kovid on dokuza karşı başlattığı kampanyayı okuyunca Haluk Şahin'in bin dokuz yüz seksen beş yılında yayınlandığı ve altı yaşanmış hikayenin yer aldığı Türk Olmak Kolay Değil bölümünü anımsadım. Ne diyor Cumhurbaşkanı? Kampanyayı şahsım olarak yedi aylık maaşımı bağışlayarak açıyorum. Salgına karşı milli dayanışma kampanyası başlatıldığını duyuran Erdoğan, yedi aylık maaşını kampanyaya bağışladığını belirtirken iş insanlarını ve hayırseverleri kampanyaya destek olmaya çağırıyor ve amacımız yevmiye ile geçimini sürdüren kesimler başta olmak üzere alınan tedbirlerden dolayı mağdur olan dar gelirli vatandaşlarımıza ilave destek sağlamaktır diyor. Cumhurbaşkanı ayrıca Ramazan zekatlarıyla kampanyaya katılım çağrısı yaparken en büyük katkıyı iş dünyasından beklediklerini vurguluyor.
Erdoğan kampanyayı hayır yarışı olarak nitelendirirken tabii en büyük katkıyı iş adamlarımızdan, hayırseverlerimizden bekliyoruz. Zekatlarını Ramazan ayında dağıtmayı düşünen vatandaşlarımız da bu kampanyaya katılarak hayır yarışında yerlerini alabilirler diyor. Beğenmediğimiz, çok eksik bulduğumuz anayasamızın ikinci maddesi bizim devlet yapımızı başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir diye tanımlıyor. Yıllardır yaşadığımız uygulamalarda demokratiklik, laiklik ve hukuk gibi kavramları zaten çoktan unutmuştuk. Şimdi de galiba sıra sosyal devlet kavramının üzerine bir Fatiha okumaya geldi. Devlet dediğimiz aygıt bir sağlık afeti karşısında on beş gün gibi kısa bir süreliğine de olsa vatandaşlarının yüzde onluk bir kısmının yiyecek içeceğini karşılayamadığı için sokağa çıkma yasağı uygulayamıyorsa ve bu sorunun çözümü için vatandaşlarının gönüllü bağışlarına muhtaç kaldıysa işimiz zor ötesi demektir. Elbette zor anlarda insanların kendi aralarında dayanışması ve olanaklarını paylaşması gibi güzel ve insani bir çaba insan olmanın en başta gelen özelliklerindendir. Bizim toplumumuzda geçmişte bunun örnekleri çok yaşanmıştır. Ama bir sorunun temel çözümünü devlet dediğimiz aygıt kendisi üretemeyip vatandaştan bağış isteyerek çare arıyorsa o zaman böyle bir aygıta neden ihtiyaç duyduğumuz sorgulanmaz mı? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşadığımız Yalova depremi sonrasında yapılan bağış kampanyalarının ardından getirilen deprem vergisinden toplanan paraların amacına uygun olarak kullanılmayıp açığı kapatmak için bütçeye aktarıldığı hepimiz tarafından biliniyor. Böyle bir sıkıntı anında bizlere yardım etmeleri için oluşturduğumuz Kızılay'ın hali ortada. Ya başkanın aldığı yüksek maaşla, ya dini vakıflara para aktarmak icraatlarıyla ya da yurt dışında kimlere ve neden gittiği belli olmayan yardımları ile gündemimizde. Bu durumda vatandaşın böyle bir bağış kampanyasını ne kadar samimi bulması ve ne kadar ilgi göstermesi beklenebilir? Devlet dediğimiz aygıt, vatandaşın talepleri karşısında onları susturmak için üstlerine gaz atan, onları hapse tıkan, vatandaşını hala orta çağdaki anlayışa uygun bir biçimde kul, köle olarak gören bir duruş sergilerken, vatandaşın bu yardım çağrısına verdiği tepkiyi de normal karşılamamız gerekir. Devlet dediğimiz aygıtın akılla, bilimle oluşturulmuş birimleri eliyle vatandaşını yurt içinde ve yurt dışında her türlü zorluklara karşı korumak üzere organize olmuş bir kurumlar bütünü olması gerekmez mi?
Sözün özü, biz bize yeteriz de asıl siz bize yetmiyorsunuz. Sorun burada. İktidarı ile, muhalefeti ile, hükümeti ile, siyasi partileri ile, Kızılay'ı ile, adalet kurumları, idari yönetimleri ile, eğitim sistemi ile siz bize yetmiyorsunuz. Bizi ufukta görülen yeni bir dünyaya sağlıkla taşıyacak güveni vermiyorsunuz. Değişin artık. Artık Türk olmanın kolay olduğu bir dünyada yaşamak bizim de hakkımız değil mi? Sadakalarla, bağışlarla, fitre ve zekatla değil de güvendiğimiz bir sosyal devlet şemsiyesi altında yaşamak bizim hakkımız değil mi? Yazım burada bitiyordu. Belki de böylesi daha da iyi oldu. Bu gerekçe olmasaydı belki de yazıdan videoya geçmeye cesaret edemeyecektim. Biraz polyanacılık yapalım isterseniz. Gelecek hafta daha kısa bir video ile başka bir konuda buluşmak üzere. Sağlıkla ve esenlikle kalın.